Partnerin için A'dan Z'ye değişirsin. Saç renginden en yakın arkadaşlarına, kurduğun hayallerden en basit günlük alışkanlıklara kadar. Her şeyi onun istediği gibi şekillendirirsin. Sana tüm samimiyetimle söyleyebilirim ki bu hayatında verdiğin en yanlış, en yıkıcı kararlardan biri olacaktır. Eğer şu anda bir ilişkinin içerisindeysen ya da yeni bir ilişkiye başlayacaksan ve aklında acaba onun için birazcık daha değişmeli miyim diye bir soru var ise işte bu video tam da sana göre. Bugün sana kitaplardan veya sağdan soldan aldığım bilgilerle herhangi bir şey anlatmayacağım. Kendi yaşadıklarım ve dışarıda gördüklerimi bir bir tüm çıplaklığıyla anlatacağım. Pembe gözlükler ve ilk tavizler. Her şey bir peri masalı gibi başlar. Hani filmlerde olur ya, aklını başından alan, tamam aradığım insan bu dediğin türden bir başlangıç. Ayakların yerden kesilir ve onun gözünde mükemmel olmak, onun tarafından kabul edilebilmek için her şeyi yapabileceğini hissedersin. Ve işte tehlike çanları da tam o anda çalmaya başlar.